Merhabalar, bugün sizlerle toplu iş hukuku dersinin on ikincisinde toplu iş sözleşmesinde yetki konusuna değineceğiz. Yetki şartları ve tespiti. İşçi sendikasının toplu iş sözleşmesi yapabilmesi için öncelikle kurulu bulunduğu iş kolunda çalışan işçilerin en az yüzde birinin toplu iş sözleşmesinin kapsamına girecek iş yerinde çalışan işçilerin başvuru tarihi itibariyle yarıdan fazlasının, işletmede ise yüzde kırkının kendi üyesi olmasına bağlıdır. Bunlar bizim için önemli rakamlar. Yani bizim yetki başvurusunda bulunan bir sendikanın toplu iş sözleşmesi yapabilmesi için demek ki neymiş? Önce kurulduğu iş kolundaki işçi sayısının yüzde biri, bulunduğu o toplu iş sözleşmesi yapacak iş yerinde de ya da işletmede de yüzde kırkının kendi üyesi olması gerekiyor. Bu sayıların daha sonra düşüp de azalması durumunda neler olacağını biz birazdan anlatacağız zaten. Yetkideki bizim ön şartımız bunlar. Ve dediğimiz gibi bakın yüzde kırkın hesabında başvuru tarihi itibariyle olan. Çünkü şöyle bir şeye sebep olmamak için yasalar bu şekilde getirilmiş. Örneğin sendika yüzde kırkından fazla üyeye sahipti. yüzde kırk beşlik bir üyeye sahipti. Daha sonra yetki başvurusunda bulundu. Fakat işveren o sendikanın görüşme yapmasını istemiyor ve bunu baltalamak istiyor. Ne yapacak? Hemen o sayıyı başvurur başvurmaz yüzde kırk beşin altına çekebilir işçilere baskı uygulayarak. İşte bunun önüne geçilmesi için sendikanın başvuru tarihi itibariyle bu şart aranıyor. Biz başvuru şartını dikkate alacağız. İşletme toplu iş sözleşmeleri için işyerleri bir bütün olarak dikkate alınır ve yüzde kırk çoğunluk buna göre hesaplanır. Yani biz aynı işverenin işyerlerinin her birinde yüzde kırk değil ama onu bir işletme bütünü olarak ele alıp onun yüzde kırk çoğunluğunu, yani işverenin aynı iş kolunda işte A iş yeri ve B iş yeri olabilir. Örneğin tekstil üretimi yapıyordur ama işte bir A şirketi de bir yerde yapıyordur. Şimdi B iş yeriyle başka yerde yapıyordur ama bu bir işletmedir, bir bütündür. Biz o bütünü dikkate alacağız. Yani A iş yerinde işte yüzde otuz beşlik büyük kısım oradadır. Diğer kısımda da yüzde onluk bir kısım vardır. Bunun bir önemi yok.
Eğer işletmede birden çok sendikanın yüzde kırk veya fazla üyesinin olması durumunda başvuru tarihinde en çok üyeye sahip sendika toplu iş sözleşmesi yapmaya yetkilidir. O zaman biz burada iki tane sendikaya denk geldiğimiz takdirde ikisinin de yüzde kırk veya fazla üyesi olması durumunda, zaten biliyorsunuz bu birden fazla sendika yüzde kırk veya fazla üyesi olan zaten en fazla iki tane olabilir. Yoksa mümkün değil, kaldırmaz. O yüzden iki sendika olduğunda en çok üyeye sahip bir sendikayı toplu iş sözleşmeye yetkili diyoruz. Aynı iş kolunda kurulu işçi sendikalarının aynı işyeri veya işletme için farklı tarihlerde yetki tespit başvurusunda bulunması halinde bakanlık ilk başvuruyu öncelikle sonuçlandırır. Bir işveren sendikası üyesi işverenlere ait iş yeri veya işyerleri, sendika üyesi olmayan bir işveren ise kendi iş yeri veya iş yerleri için toplu iş sözleşmesi yapmaya yetkilidir. Şimdi geliyoruz iş kolu istatistiklerinin düzenlenmesi ve yayımlanması konusuna. Bir iş kolunda çalışan işçilerin yüzde birinin tespitinde bakanlıkça her yıl Ocak ve Temmuz aylarında resmi gazetede yayımlanan iş kolu istatistikleri esas alınır. Yayımlanan istatistiklerde her bir iş kolundaki toplam işçi sayısı ile iş kollarındaki sendikaların üye sayıları yer alır. Bu tip bilgileri Aile ve Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın sayfasından da takip edebilirsiniz. Bakanlık yetkili sendikanın belirlenmesinde ve istatistiklerin düzenlenmesinde kendisine gönderilen üyelik ve üyelikten çekilme bildirimleriyle Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılan işçi bildirimlerini esas alır. Yani eğer siz e, üyelerinizin formlarını bakanlığa göndermediyseniz ve bu sayının tespitinde dikkate alınmamışsa kusurlu olan taraf sendikadır arkadaşlar. Davada dikkate alınmaz dava açılması takdirde. Çünkü sizin sunmanız lazım bunu. Bak bu benim üyemdir diye bunu bildirmeniz gerekiyor. Bu sendikanın yükümlülüğüdür. Yayımlanan istatistik toplu iş sözleşmesi ve diğer işlemler için yeni istatistik yayımlanıncaya kadar geçerlidir. Yetki belgesi almak üzere başvuran veya yetki belgesi alan işçi sendikasının yetkisini daha sonra yayımlanacak istatistikler etkilemez. Biz yetkiyi o an alıyoruz.
Aldıktan sonra artık yetkili haldeyiz. Yani sonraki olacak işlemler bizi o anda bağlamıyor. Ta ki bu yetki sürecimiz sona erene kadar. Çünkü sona erdikten sonra yeni bir yetki süreci başlattığında artık yeni durumlara göre bu sefer başlatmak durumundayız. Şimdi geliyoruz bu istatistiklere itiraz. Yayımlandığı tarihten itibaren on beş gün içinde itiraz edilmeyen istatistik kesinleşir. İstatistiğin gerçeğe uymadığı gerekçesiyle on beş gün içinde Ankara'daki iş mahkemelerine başvurabilir. Mahkemede itirazı on beş gün içinde sonuçlandırır. Eğer istinafa başvurulursa bir ay içerisinde kararını verir. Yargıtay'da temyiz edilmesi halinde bir ay içerisinde kesin olarak karara bağlıyor arkadaşlar. Bakanlık yetkili sendikanın belirlenmesinde ve istatistiklerin düzenlenmesinde kendisine gönderilen üyelik ve üyelikten çekilme bildirimlerini esas alır diye zaten söylemiştik. Bakın buna özellikle dikkat edin. Bazı şeyleri tekrar yazıyorum ki tekrar tekrar dikkatinizi çeksin çünkü bu önemlidir. Biz gönderilen üyelik formlarını e, iletmek zorundayız bakanlığa. Çünkü sendikalar bunu iletmezse bakanlık nereden bilecek sizin üye sayınızı ve nasıl o istatistiklere göre sizin yüzde bire sahip olup olmadığınızı belirleyecek. Buna dikkat edelim. İşletme kapsamındaki iş yerlerinin aynı iş koluna dahil olup olmadığı konusunda yetki süreci dışında yapılan itirazlar tespit davası niteliğindedir. Yani şöyle, şimdi e, sendikanın yetkili olup olmadığının tespitini işveren isteyebiliyor. Bununla ilgili dava açılıyor ve bu tespit süreci inceleniyor. Yani yeterli sayıdaki üyeye sahip mi? Neydi? Aynı iş kolunda yüzde bir, iş yerinde yüzde kırk. Bir de şimdi o iş yerlerinin, yani işletme kapsamındaki iş yerlerinin aynı iş koluna dahil olup olmadığı. Çünkü farklı bir iş koluna dahil bir iş yeri ise biliyorsunuz bizim için o sendika aynı iş kolundaki işçilerle ve aynı iş kolundaki işverenle yapılıyor toplu iş sözleşmesi. Şimdi farklı bir iş kolundaysa o işçiler artık farklı bir iş kolu için toplu iş sözleşmesi yapacak. Bu yüzden bunun tespiti yapılabilir. Eğer orası farklı iş kolunda olduğu tespiti yapılırsa bu sefer ne olacak? Yetkisi düşebilir sendikanın. Bu nedenle önemlidir. Peki şimdi geliyoruz yetki tespit başvurusuna.
Toplu iş sözleşmesi yapmak isteyen işçi sendikası bakanlığa yazılı olarak başvurarak yetkili sendika olduğunun tespitini ister. İşveren sendikası veya sendika üyesi olmayan işveren de bakanlığa yazılı olarak başvurarak yetkili işçi sendikasının tespitini isteyebilir. Yetki tespit başvurusunun bakanlık evrak kayıtlarına alındığı tarih başvuru tarihi olarak kabul edilir. Bakanlık kayıtlara göre başvuru tarihi itibariyle bir işçi sendikasının yetkili olduğunu tespit ettiğinde başvuruyu iş yeri veya işletmedeki işçi ve üye sayısını o iş kolunda kurulu işçi sendikaları ile taraf olacak işveren sendikası veya sendika üyesi olmayan işverene altı iş günü içinde bildirir. Sigortalılığın başlangıcı ile sona ermesine ilişkin bildirimlerden yasal süresi içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılmayanlar yetkili işçi sendikasının tespitinde dikkate alınmaz. Yani sizin eğer işçiniz Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilmemişse, yani sigortasız çalıştırılıyorsa ve siz dediniz ki e, bu benim üyemdir dediniz, form doldurdunuz, aldınız ama şu an faalde işçi görünmüyor. O yüzden bu tespitte dikkate alınmıyor. Aslında bu e, şöyle olabilir belki, tabii bu ne şekilde kabul edilir bilmiyorum ama hizmet tespiti davası açtığını işçinin varsayalım ve onun sayıldığını varsayalım. Belki o durumda daha sonra kabul ettirilebilir ama dava süreçleri ve süreleri dikkate alındığında zaten çoktan yetki tespit süreci bitmiş olur. Ama bu da kabul edilebilir diye düşünüyorum. Yani kabul edilmesi gerekir en azından. Ama tabii uygulamada dediğim gibi S G K'ya bildirilmeyen işçi yetkili işçi sendikasının tespitinde dikkate alınmaz. Yürürlükte olan toplu iş sözleşmesi varsa taraflar bu sözleşmenin sona ermesinden önceki yüz yirmi gün içerisinde yetki tespit başvurusunda bulunabilir. Hatta yetki aldıysa toplu iş sözleşmesini imzalayabilir. Fakat imzalanan yeni toplu iş sözleşmesi öncekinin bitiminden sonra devreye girer. Buna dikkat edelim. Yani toplu iş sözleşmesinin yenisi imzalansa dahi önceki ortadan kaldırılmaz. Şimdi bizim karşımıza iki tür yetki tespiti geliyor. Birincisi olumlu, diğeri olumsuz. Olumlu yetki tespitiyle başlayalım.
İşçi veya işveren sendikası ya da sendika üyesi olmayan işveren tarafından yetki tespit başvurusunda bulunulması halinde bakanlık başvuru tarihi itibariyle yetki şartlarına sahip işçi sendikasına olumlu yetki tespiti verir. Yetki tespit yazısında yetki şartlarını taşıyan sendikanın adı, yetki kapsamına giren iş yeri veya iş yerleri ile işçi ve üye sayıları, toplu iş sözleşmesinin düzeyi ve görevli makamının neresi olduğu gibi hususlar bu yetki tespit yazısında yer alır. Olumlu yetki tespit yazısı yetki şartlarını taşıyan sendikaya, o iş kolunda kurulu diğer işçi sendikalarına, taraf olacak işveren sendikası veya sendika üyesi olmayan işverene ve ilgili çalışma ve iş kurumu il müdürlüklerine başvuru tarihinden itibaren altı iş günü içinde bildirilir. Ancak kurulu bulunduğu iş kolunda çalışan işçilerin en az yüzde birinden az üyesi bulunan sendikalara bildirim yapılmaz. Peki olumsuz yetki tespitinde bakanlık yetki tespit başvurusunda bulunan işçi sendikasının başvuru tarihinde yetki şartlarına sahip olmadığını tespit ettiğinde olumsuz yetki tespitini sadece başvuruyu yapan sendikaya bildirir. Yani bakın olumlu olduğunda ne yapıyor? Bunu herkese bildiriyor. İşverenlere de, işvereni varsa sendikasına da, diğer yüzde biri aşan üyesi olan sendikalara da. Fakat olumsuzsa eğer, sahip değilsen zaten bunu bildirmeye gerek yok. Sendika başvurdu ben yetkili miyim diye ama yetkisizdi. Olumsuz tespit yapıldı ve bir tek kendisine gönderilir. Olumsuz yetki tespit yazısında da iş yeri ya da işletmenin ünvan ve adresiyle çalışan işçi sayısı ve kendi üye sayısı yer alır. Bakanlık, işveren sendikası veya sendika üyesi olmayan işverenin yetki tespit başvurusu halinde başvuru tarihinde yetki şartlarına sahip bir işçi sendikasının bulunmadığını tespit ettiğinde durumu sadece işveren sendikasına veya sendika üyesi olmayan işverene bildirir. Başvuru tarihi itibariyle işletmede yetki şartlarını sağlayan birden fazla sendikanın üye sayılarının eşit olması halinde olumsuz yetki tespiti verilir. Bakın burası çok önemli bir nokta bizim için. Demek ki neymiş? Eğer başvuru tarihi itibariyle yetki şartlarını taşıyan birden fazla sendika varsa ve üye sayıları eşitse olumsuz yetki tespiti verilirmiş.
Peki yetki tespitine itiraz nasıl yapılacak? Kendilerine tespit yazısı gönderilen işçi veya işveren sendikaları veya sendika üyesi olmayan işveren, taraflardan birinin veya her ikisinin yetki şartlarına sahip olmadığı veya kendisinde kendisinin bu şartları taşıdığına dair itirazda bulunabilir. Şimdi yetki şartlarını taşımadığı itirazını kim yapar? Tabii ki bunu işveren yapar. Tutup da sendika hayır ben yetki şartlarına sahip değilim diyemez. Ya işveren yapar ya eğer varsa rakip sendika o yapar. Peki kendisinin şartları taşımadığı yönünde olumsuz yetki tespiti verilirse ne olur? Bu sefer de işçi sendikası hayır ben bu yetkiyi taşıyorum diye bu sefer o itiraz edecek. Kurulu bulunduğu iş kolunda çalışan işçilerin yüzde birinden az üyesi bulunan işçi sendikası yetki itirazında bulunamaz. Zaten bu açık bir yetkisizliktir. Önce yüzde bir üye sayısını bir kere bulacak arkadaşlar. Yetki tespitinde itiraz nedenleri belirtilmek suretiyle yazının kendilerine tebliğ edildiği tarihten itibaren altı iş günü içinde mahkemeye yapılır. Hangi mahkemeye? İş mahkemesine yapılır. İtiraz dilekçesinin mahkemeye verilmeden önce görevli makama kayıt ettirilmesi gerekir. Yani biz oraya da bu durumu bildiriyoruz. Çünkü bu biraz ivedi iş olduğu için bakanlık ya da ilgili makam da şey yapacak, hani elindeki evrakları bir an önce sunacak. Çünkü yetki tespit süreci kısa bir süreç. Bir an önce sonuçlandırılması gereken bir süreç. O yüzden bu şekilde edinilmiş. İşçi ve üye sayılarının tespitinde maddi hata ve süreye ilişkin itirazlar mahkeme tarafından altı iş günü içinde duruşma yapılmaksızın kesin olarak karara bağlanır. Yetki şartlarına sahip olmadığı bildirilen işçi sendikası altı iş günü içerisinde yetkili olup olmadığının tespiti için dava açabilir. Yani biz buna şöyle diyoruz. E, ister itiraz eder, isterse yetki tespit davası da açabiliyor. Mahkeme açılan davayı o iş kolunda çalışan işçilerin en az yüzde birini üye kaydeden işçi sendikaları ile işveren sendikası veya sendika üyesi olmayan işverene de bildirir. Mahkeme davayı iki ay içinde sonuçlandırır. İtiraz karar kesinleşinceye kadar yetki işlemlerini durdurur.
Bunun sebebi de şu, belki de orası yetkili hale gelecek ve başka sendikanın o yetkiyi alarak sözleşme imzalanıp bu durumu kötüye kullanmasının önüne geçilmesi amaçlanmıştır. Önceliğimiz bir sendikanın yetki itirazı varsa bunun sonuçlandırılması. Çünkü bu durumlarda işveren tarafından muvazaa yapılabiliyor. Dediğim gibi işçilerin bir kısmının bir şekilde sendikadan çıkartılıp yetkiyi kaybettirilmeye çalışılması durumları olabiliyor. Diğer sendikaya geçişler yaptırılmaya çalışılıyor. İşte bu durumların da önüne geçilmeye çalışılmış. Şimdi yetki belgesi konusuna gelelim. Yetki tespit yazısına süresi içinde itiraz edilmemişse, sürenin bitimini takip eden altı iş günü içinde ilgili sendikaya bakanlıkça yetki belgesi verilir. Yani bakanlığa siz başvurdunuz. Dedik ya bakanlık ve olumlu yetkiyi verdi. Dedi ki tamam, bu sendika yetkilidir. Diğer her yere zaten göndermesinin sebebi bu. İtiraz edilir mi? Gönderiyor bakanlık. altı iş günü içerisinde eğer itiraz yoksa bu şeye yetki yazısına bakanlık altı iş günü içerisinde yetki belgesini sendikaya verir. Tespit yazısına yapılan itiraz mahkemece reddedilmişse kesinleşme şerhli mahkeme kararının tebliğ edildiği tarihten itibaren altı iş günü içinde ilgili sendikaya yine bakanlıkça yetki belgesi verilir. Dedik ya, sendikanın yetkili olduğunu işverene bildirdi. İşveren buna mahkemeye itiraz etti. Mahkeme bunu reddetti. Yine bakanlık yetki belgesini verir. Tespit yazısı ile kendisine yetki şartlarına sahip olmadığı bildirilen sendikanın yaptığı itiraz sonucunda yetki şartlarına sahip olduğunun yargı kararı ile tespiti halinde kesinleşme şerhli mahkeme kararının tebliğ edildiği tarihten itibaren altı iş günü içinde ilgili sendikaya bakanlıkça yetki belgesi verilir. Yetki belgesi bulunmaksızın toplu sözleşme yapılması durumu. Yetki belgesi bulunmaksızın yapılan bir toplu iş sözleşmesinde taraflardan birinin veya ikisinin yetki şartlarına sahip olmadığı ve bu nedenle sözleşmenin hükümsüzlüğü bakanlıkça durumun tespitinden itibaren kırk beş gün içinde ilgililerce veya bakanlıkça mahkemede dava yolu ile ileri sürülebilir. Talep halinde mahkeme toplu iş sözleşmesinin uygulanmasını dava sonuna kadar durdurabilir. Eğer oraların e, yetki belgesi olduğu ortaya çıkarsa daha sonra bu durumda devam eder. Yoksa toplu iş sözleşmesinin uygulanmasına son verilebilir arkadaşlar. Dersin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, Ve bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.